Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere kurutulmuş kabak ve biber kavurması nasıl yapılır onun tarifini vermek için geldim. Yazdan kış için hazırladığımız o güzel sebzelerin kurutulmuş halinin güzel kavurmasını birlikte hazırlayacağız. Yapması oldukça pratik bir yemek tarifi ve kış sofralarının da vazgeçilmez tariflerinden biri olacak sizin için. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız ve kanalıma abone değilseniz tarife geçmeden önce mutlaka kanalıma abone olun ve videomu beğenirseniz de sonunda videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Varsa yorumlarınızı da aşağıya bırakabilirsiniz. Tarifimiz için şöyle orta boy bir tabak dolusu karışık kabak ve biber kurusu kullanıyorum. Benim kuruttuğum biberlerim tatlı biberdi, acı biber kullanmadım. Siz isterseniz karışık kullanabilirsiniz. Kurularımızın üzerine elimizi yakmayacak kadar olan sıcaklıkta bir suyu ekliyoruz. Ve şöyle birkaç dakika bekletiyoruz. Sebzelerimiz kururken üzerinde oluşmuş olabilecek tozlardan arındırmak için. Şimdi sebzelerimizi içinde kaynar su bulunan tencereye alıyoruz. Sebzelerimizi bu tencerenin içerisinde haşlayacağız. Yumuşayana kadar kontrollü bir biçimde haşlıyoruz. Ara sıra karıştırarak kontrol edebilirsiniz durumunu. Yaklaşık 15-20 dakika içerisinde maksimum haşlanmış oluyor. Şimdi sebzelerimiz diğer tarafta haşlanırken biz başka bir tencerenin içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağını alıyoruz. Üzerine yemeklik doğradığımız büyük boy kuru soğanı ekliyorum. Ve soğanı güzelce kavuruyorum. Soğanımız iyice kavrulup piştikten sonra üzerine 1 çay kaşığı tuz ekliyorum ve 1 yemek kaşığı da salçayı ekliyorum. Domates ve biber salçasını karışık kullanıyorum ben. Ve salçanın güzel kokusu çıkana kadar kavuruyorum.
Salça ve soğanı güzelce kavurduktan sonra içerisine haşlamış olduğumuz sebzelerimizi ekliyoruz. Suyunu süzerek ekleyin eğer fazla suyu varsa. Yemeğimiz sulu olmasını istemeyiz çünkü. Sebzelerimin hepsini soğanın içerisine ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Yaklaşık 10 dakika kadar sebzeleri ve soğanı birlikte pişireceğim. İkisinin aroması birbirine geçsin ve bütünleşsin istediğim için. Yemeğimiz pişti ve biraz dinlendikten sonra artık servise hazır. Şimdi tabağıma alıyorum. Kurutulmuş sebzelerin o kendine has aromasıyla birlikte çok lezzetli bir yemek tarifi oluyor. Kış sofralarına uygun en güzel sebze yemeklerinden bir tanesi bence bu yemek. Ve ayrıca veganlar ya da vejetaryenler için de tercih edilebilecek bir yemek tarifi. Yemeğinizi üzerine yoğurt ile süsleyerek servis edebilirsiniz. Yoğurt gerçekten bu yemeğe çok yakışıyor. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de videoya bırakmadan gitmeyin. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.